Arkadaşlar bugün birlikte Granny oynayacağız. Zaten dişim şiş. Dişim ağrıyor, ölüyorum. Direkt başlayalım. Böyle Halloween modu oynayacağız. Kanka başım ağrıyor, dişim de ağrıyor. Kendimi hiç yormak istemiyorum. Kanalizasyondan vızıtlayacağım. Ya. Bitiriyorsun. Geçiyorsun. Bitiriyoruz, gidiyoruz hadi. Videonun uzamasını istemiyorum çünkü. Bu arada biz e, biliyorsunuz da bir puanı bir tane kanal var. Linkini koyarım. Gidip ona abone olmayı unutmayın. Ne bileyim, Güzel Yarbanovu adı. Kanalın linkini koyacağım. Onunla ortak bir Roblox videosu çekeceğiz. Sen, ha, o da ben de çekeceğiz yani. Aynı anda çekeceğiz videoyu. Kaçırmayı unutmayın. Videosunu çekeceğim ha. Haberiniz olsun. Gidelim. İnşallah iskelet sağda solda değildir. Yoksa yüzüme tükürecek. Bak kanka. Çoğunuz onun yüzünüze tükürdüğünü zannediyorsunuz değil mi? Kanka. Yüzünüze tükürmüyor. Ya, kusuyor kusuyor. Sesten anlamadınız mı ya? Yapıyor. Bilmiyorsunuz. Ama neyse. Ama malsınız demeyeceğim. Linç, linç yiyorum. Tamam, şaka yaptım. Tamam. Kanka bu seed'de bu seed'le ben ne zamana kadar karşılaşacağım? Bu seed'de arabadan kaçamazsınız. Tam kaçacağız derken kaçam kaçacağım derken kaçamazsınız yani. Korktunuz mu bilmiyorum ama ben konuşurken korkmam. Biliyorsunuz siz de. Şöyle de etrafı inceleyelim abi. E bir de bir bilgi öğrendim. Artık pratik modda yukarıdaki örümcek olmayacak. Yani öyle biliyorum ben. Bir de etrafı bir de rengarenk yapmış biliyorsunuzdur. Ee, biz demiştik ya, Genç Türk abi demişti ya, bir developer çağırma ayini yapalım. YouTube'da bunu görmüş, developer'a e, developer'la iletişim kurmuş ve developer'da buraya bir tane ayin eklemiş sağ olsun. Mesela ben Games Türk abiyi seviyorum kanka. Ee, açıp izler miyim? İzlerim. Videolar, videoları full Granny videosu sarıyor. Granny oyunda sardığı için çok güzel yani. Ben ben Granny'nin prosu olduğum için çok güzel.
Ay. Aha. Dur. Tamam, çok güzel. Bu seed'de yani kanalizasyon e, bu seed'de kanalizasyondan kaçmak çok kolay. Easy peasy yani. Çünkü bu seed'i ezberledim ben kardeşim. Mesela buradan A B rank çıkıyor da. Ya kanka ne zaman gideceksin sen? Az önce öldüm. Kaydı açmayı unutmuşum. Şu an burada arı var ve beni sokacak diye çok korkuyorum. Çünkü o yüzden kafamdaki şapkayı taktım. Kıyafetimin şapkasını taktım. Hadi hadi kardeşim ya. Ev, ev kalkacak, biz bunu bekleyeceğiz sanki. Yok ya. Tamam. Beş okey. Allah'ım. Sabır sabır. Hadi kanka hadi. Bu arada bu bug'ın geçiciliği var yani. Oo, gördünüz değil mi? <gasps> Abi ya abi ya şike ya şike şike. Senin ben bacını sikeyim, tamam mı? Orospu çocuğu sen. Bu arada e, Hatice Aslan Enes, yani Enes kardeşimden öğrendim. Bak bu telif hakkında bir sıkıntı yokmuş kanka. Sıkıntı yokmuş. Ya da yanlış anlayayım diye YouTube'un moderatörlerinden biri benimle dalga geçiyor şu anda. Ama ben onu bulacağım bir gün. Bir gün bulacağım biliyor musun? Üminiş. Neyse. Çık çık çık.
Ne ederim? Ömür törpüsü ya. Granny ilk çıktığı zamanlar görüyordum ben bu şeyi. Dalga mı geçiyorsun lan? Hadi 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 hadi. Bir pinkeyi al. Bu daha bir can. Gelsene. Kanka altı dakika oldu hadi ya. altı dakika oldu, biz bir bu bir şey yaşamadık daha ya. Dalga mı geçiyorsun lan? Kilitli kanalizasyondan kaçmak daha büyük bir marifet olduğu için kaçılır lan aslında. Oh su kardeşim, yarasın kardeşim. Gerizekalı ya bu. Bu arada İnci, he, bu arada İncicim ben Roblox, bende Roblox V N olduğu için sende de Roblox V N'dir umarım bir sıkıntı çıkmaz. Sende normal ise bir sıkıntı çıkmaz inşallah. Ya bak abi işte. <laughs> Aha. <laughs> Remote kontrolün yerinden bir de bir de o remote kontrolün yerinden şey çıkıyormuş, çubuk çıkıyormuş. Tahta çubuk çıkıyormuş. Oğlum var ya, çıldırırım ha, çıldırırım. Çıldırırım. Şöyle. İlk defa biri yani Granny'yi çabuk bitireceğiz lan. <laughs> Tamam. Abi bir kere dediğim ya bir kere dediğim şey olsa var ya. Şurada götümü açmazsam en adi şerefsizim. Tamam. Çok güzel. Ya burada Master Key çıkacak ki adım kadar eminim. Adım kadar eminim. Bendeki şanssızlık işte ya. Umur, çok umursamayın ya, bendeki şanssızlık işte. Ay. Abi bak. Bitirelim diye geldik. Bitirelim, bitirelim. elli defa şu oyunu videoda yani değilken bitirdim. Bir kere sinirlenmedim ya. Yani en başları demiyorum ama alıştım yani bitirmeye. Abi şimdi izleyeceğim videoya sokayım. Hadi lan. Kardeşim senin ben kafana sokayım. Böyle şey mi olur lan, yapma. Dur lan, belki buradan bir şey çıkar. Bıraktım, çıktı. Ya bekleyin, şu Spider Key'i alıp geliyorum. Hmm, Valla video uzasını istemiyorum. Uğraşmak da istemiyorum. Evet geldim. Burada seçim yapacağım. Allah'ın dediği neyse odur. Ya abi bak. Dedim ya, Allah'ın dediği neyse odur. Hı. Developer'ın imanlı olduğu ortaya çıktı. <gasps> Aman. Bir şey toplamıyorum. Lan! Abi umarım Rusty Padlock Key çıkar ya. İnşallah Rusty Padlock Key. Ya sanmıyorum çıkacağını ama. Abi yeter ama yeter. Şşş, ben bu oyunu bitirmeye çalışıyorum. Last Day. Day beş. Bu oyunu bitirmeye çalışıyorum. Çok korkuyorum. Granny'nin nereden çıkacağı belli değil zaten. Şimdi buradaymış. Harika.
Ses yapalım. Granny gelsin. Şöyle. Tamam. Çok güzel. Ya abi çık şuradan ya. Granny beni yakalayacak, çok stres. Kafamda yapacak. Bir yere ben kafamdan almış gerizekalı. Tam bir gerizekalı. Haberiniz olsun. İnşallah Granny gelmez. Kayın çıktı. Abi. Let's go bro. Come on. Mal mal kapanıyor telefon. O yüzden şey yapıyorum. Ya abi hadi hadi kalk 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 kalk. Elim elim gitti, kalk. Elim kırılacak, kalk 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 kalk. Tamam. Başlayabiliriz. Ben ne ya? Biz ne? Yok. Küçük büyük küçük büyük küçük. Küçük büyük küçük küçük. Abi. Bıktım senden kardeşim ya. Niye çıkıp duruyorsun?
Bebesinin amından vuruyor.
Ben böyle bir şans. Kanka. Bateri var, bateri. Lan kanalizasyon. Ayıncı. Şunu da şöyle takalım. Şunu da şöyle açalım. Tamamdır. Az öncekileri yapana kadar siz şu an iki üç saniye izlediniz ama ben on, on beş dakikadır şu iki, e, şu iki tane şu iki tane o çocuğunu arama, aramakla uğraşıyorum. Tamam. Oğlum gökyüzüne bak. Oh yeah. Çıkalım şöyle. Şöyle.
Granny Halloween modu bir nokta sekiz nokta yedi. Şu an şuraya bakın. Biraz bakın bakın. Hı hı.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Ya abi ya.
Yar esmer.
Bakmayın siz buna. Şuna bakalım. Tipi yamulmuş ya. Çektikleri fotoğrafı ya. Evet arkadaşlar. Bu kadar da bitirdik. Bu güncellemeyi de bitirdik yani. Hadi güle güle, bay bay.